Navigasyona herhangi bir şekilde bir adres girersen, navigasyonda doğru yönde gösterirse, kaç dakika kaldığını da belirtirse, kafanla da uyarsa, navigasyona güveniyorsan kendini bırakırsın. O seni götürür. Değil mi? Ne kadar güzeldir. Burada baz aldığın şey nedir? Navigasyondur. Güvenirsin. Şimdi kendi navigasyonunuz her zaman zihninizde değil, navigasyonunuz hep kalbinizde. Bu hayatta neye değer veriyorsun? Çünkü değerler çok kıymetli. Şefkatli olmak, yardımsever olmak, eğlenceli olmak, manevi değerlere değer veren bir insan olabilmek. Buradaki değerlerin hepsi kişinin kendi değerleriyle temas ederken başkalarının hayat değerlerine zarar verebiliyor olmak anlamına gelmiyor. Kimseye zarar vermiyorsa, sen zarar gördüğüne inanıyorsan bu senin bir düşüncen de olabilir.
Herkesin geçmiş hayatındaki belli yaşantılarına göre zihni, çevre, toplum ve diğer insanlar hakkında düşünceler üretecektir. Ama burada kendi değerlerini ve kendi kalbinden geçen istekleri ve önceliklerini fark edip onlara göre yaşamak bir bencillik değil, aslında yaşamak yani. Diğer türlüsü pek yaşamamak gibi biraz daha.